Şunu bir kursanız ya şuraya attım.
Dur bakayım onu alabilirsek.
Bakın.
Kitlerimi almazsanız sevinirim. Demem de kitler yok oldu. Hiç kitim yok ha. <laughs>
Üç tane kitim var.
İki tane bıraktım.
I got supplies.
İki tane bıraktım.
Tamam tamam yeter bana. Üç tane oldu zaten.
Bekleyin. Zafer ekle. Ozan bekle.
Zafer değil Volkan abi.
Abi nereye gidiyoruz? Ha?
Ya sen uç da bir bakarız.
Volkan abi şu şunun çatısına mı giriyorduk biz? Bu neydi? Yok bu o değil değil mi?
Hayır orası değil abi. Şurası şurası.
Ha tamam o zaman.
Şuraya bak işaretledim.
Ne orada? Tamam tamam oraya inelim abi çatısına. Tam da alanın ortası var ya. Aha gemiye çarptık.
Abi ne?
<laughs>
Çarptı.
Uça uçağın tepesine mi?
Ben erken atladım biraz ya. Bina bende yok şu an. Adam var orada. Çevre kontrolü hemen.
A M R'si vardı herhalde ama.
Aynı orada. Kanka bir araba gelir bize bir aşağı var ya. Anasını alalım.
Biz çok açık değil. Bize uzaktan vururlar sıkıntı. Rushlarlarsa değil de. Ha geliyor adam. Canı bir. Aha düştü. Tekmiş adam ya. Gelen var şu an bize.
Aa onu gördüm.
Ne taraf? İşaret var mı? Ha ben de gördüm. Şunun tepesine indi. Şunun tepesine indi adam.
Aynen aynen.
Evet.
Onun tepesinde adam.
Buraya bakarsa öldüreceğim onu.
Bakıyor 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 bakıyor. Sık kafasına. Kalktı ya. Bir yerdeki adam şey olmuyor. Bak şurada adamlar.
Oo, arkamızda var.
Düşürdüm.
Ne var zaman?
Betonlara geldi betonlara. Şurada bak adam.
Hangi mekanlara? Hangi mekanlara?
Şurada bir yerde. Bak şurada da var olsa. Adam. İki kişi. Şurada da bak. Her an aşağı atlayacak bir şey geliyor. Aa, adam uçuyor bak burada.
Sürekli aşağı gidiyor.
İfşa olduk. İfşa olduk.
Arkada biri var bak.
İfşa olduk. Bize sıkıyor. Orada bayağı kişi var bu arada. Tamam dur. Ben indim aşağıya. Yoksa bu fena vuracak işte.
Ben de indim çünkü bize orada çok fena vurdular.
Şimdi orada üç kişi falan var. Bir de bu taraf var. Şu taraftaki ne oldu acaba betonlardaki?
Bu depodaki duruyor Ahmet.
O tepedeki duruyor aynen gördüm. Tamam diğerini de gördüm. Şurada.
Uçtu uçtu.
Diğeri de şurada bak. O şurada nereye kondu Volkan abi?
Arkaya gitti ama. Betonlar var ya arkada o tarafa doğru.
İşaret çıktı değil mi? beş elli altı var mı Volkan abi fazla aşağılarda?
Gördüm orada.
Çıktı.
Ahmet neredesin? Geleyim ben sana.
Ha, şu, şu an lazım değil abi. Şu an var. Birazdan lazım olacak ama. Bunlar alan dışarı çıkacaklar bunlar. Aha buggy geldi onlara.
Şeye bastım.
Ahan geliyor.
Ulan nasıl? Adamın canı bir ha bu arada. Abi bir kişi daha geldi oraya. Orası alan dışı ama. Bunları çıkartmamız lazım.
Bastılar oraya adamı.
Esu takımı. Volkan bunları çıkartmamız lazım. Orası alan dışı.
Dro drop'un şuradan gelenler var.
Bak hepsi şuraya tıkaldı.
Watch out! Help!
Arka geldi ya. Arkadan geldi adam.
Adam üstümüzde.
Yanımızda mı?
Tamam onu düşürdüm.
Üstteki düştü mü? Bir kişi daha var.
Mehmet önünde var biri.
Aa.
Önünde ben.
Üstten vurdu değil mi seni bu?
Oradan bu tarafa da bir tane adam geldi sağ tarafında. Tarafta arka. Aha senin adam geldi. İki kişi kaldı. Yan yana olun.
Tepedekini vurdular herhalde.
Hadi
Sen sağda. Kanka şu tarafta bir yerde.
Marked a location.
O gelecek sana.
Oğuzhan o, o tarafta. Heh. Helal be.
Tamam o kaldı bir tek.
Bir kişi kaldı. Can bas Ahmet.
Çok yemek.
O kaldı bir tek. Ha geliyor da. Gidiyor mu? Ne yapıyorlar?
Tamam geliyor.
Sıkıştı o mecbur gelecek.
Alan ölecek o da ya. Bırakacak yani.
Ahmet can bas.
Öldü bile.
Helal.
Ne oldu?
Öz.
Alan öldü.
Elinize sağlık.
Eyvallah aslında.
Ah.
We are number we are number one.